Hepinize sevgilerle merhaba arkadaşlar. Ben rehberiniz Betül. Önümüzde de görmüş olduğunuz Diyarbakır'ın çok kıymetli bir yapısı bulunmakta. Tarihi özelliklerindense manevi özellikleri çok daha önemli olan Hazreti Süleyman Camii ve içerisinde bulunan yirmi yedi şehit sahabe bulunmaktadır. Mekke'nin fethinden dokuz yıl sonra altı yüz otuz dokuz yılında Halife Hazreti Ömer Diyarbakır'ın fethi görevini sahabenin seçkin komutanı İyaz bin Ganem'e verdi. İslam tarihine damgasını vuran Halid bin Velid ordunun sol kanadına kumanda etmekle görevlendirildi. Diyarbakır fethinde şehit düşen Halid bin Velid'in oğlu Süleyman ve yirmi yedi şehit sahabe burada yatmaktadır. Diyarbakır İslam'ın Anadolu'ya açılan ilk kapısıdır. Anadolu'da ilk Diyarbakır fethedilmiştir ve burada fetih sırasında şehit düşen sahabeler vardır. Diyarbakır'ın en önemli mekanlarından birisi de görmüş olduğunuz Hazreti Süleyman Camisi'dir. Bu cami Nisanoğlu Ebu'l-Kasım tarafından bin yüz on beş ve bin yüz altmışlı yıllarında yapılmıştır. Nasiriye Camii ve Kale Camii olarak da bilinmektedir. Caminin içinde Diyarbakır'ın fethinde şehit olmuş Süleyman İbni Halid dahil yirmi yedi sahabe tam bu bölgede, on üç sahabe ise surların farklı yerlerinde şehit olmuş. Burada da gördüğünüz gibi meşhedleri yani türbeleri bulunmakta. Fetih zamanından günümüze kadar önemini kaybetmeden ve halkın maneviyat aleminde değerini fazlasıyla koruyan ve bu sahabe türbeleri Diyarbakır'ın manevi sembolü olup yılda milyonlarca kişi tarafından ziyaret edilmektedir.